Suat Bey, bir şey söyleyeceğim. Şimdi, e, sizde bir bilinçaltı temizliği çalışması, e, söz konusu. Çünkü ben bunu, e, insan mühendisliğinin en önemli yarısı, e, en önemli parçası daha doğrusu kişinin kirlenmiş, zehirlenmiş olan bilinçaltının önce bir temizlenmesi, sonra yapılandırılması gerekiyor ve yıllar önce konuştuğumuzda şöyle demiştiniz: La Fontaine masallarıyla bizler çok zehirlendik.
Hı hı.
Bize aşağılık kompleksi ya da kişilik zaafları daha çok erdem gibi anlatıldı ve ben bunları temizlemeye karar verdim. Yeniden yazacağım masalları demiştiniz ve Karga ile Tilki'nin masalını hatırlıyorum, beraber çalışmıştık.
Hı hı. Evet.
Orada karga farklı bir imgeye dönüşüyordu. E, tilki çok farklı bir imgeye dö- dönüşüyordu. Yıllar içerisinde insanlar karganın aslında aptal olmadığını bilimin bir takım, e, yayınladığı deneylerle ve videolarla gördüler. Karga aslında çok zeki bir hayvan ama masallarda çok değişik kurgular var, değil mi? İnsan beynini yönlendirici. Şöyle diyemeyiz. Çocuk uyutmak için, oyalamak için bir nevi unsurdur, bir ninni gibidir diyemeyiz masallara. Masallar şuur altımızı bizim tamamen değiştiriyor, yapılandırıyor, değil mi?
Evet. Özlem Hanım, evet Özlem Hanım, ilk önce şunu ekleyeyim. Diyelim ki karga aptal.
Evet.
Diyelim ki bakın ben aptalım. Senin beni aldatma hakkın var mı? Ben sana inanıyorum. Ya yani ilk önce oradan başlayalım.
Değil mi?
Yani ben inanıyorum diyelim. Senin beni kullanma hakkın var mı? Gerçek saygısızlık, işte e, sahtekarlık sende başlamış olmuyor mu?
Evet, biz tilki olup gülüyorduk çocukken bu masallara.
Oradan bakınız. Karga zekiymiş filan, o da önemli değil.
Evet.
Şimdi buradaki bakın bilinçaltı zehirlenmesini böyle bir özetleyecek olursak hala ders kitaplarına koyuyorlar.
Hı hı.
Ya bir tanesi demiyor ki bu çocuklarda neyi yani sağlıyor, hangi değeri aşılıyor. Ağzında peynir, tilki gelip yalan söylüyor bak, motiflere bak. Sonra kandırıyor kargayı. Ahmak karga, aptal karga diyor. Amacım bu peyniri kapmaktı. Sana ders verdim, böylece bu peyniri hak ettim. Bakın buradaki şey de akla uygun hale getiriyor. Geri bildirimi nedir bunun?
Hı hı.
Nasıl zehirliyor toplumu? Bakın şimdi anlatıyorum, çok basit.
Küçümsemeyi, alay etmeyi öğreniyoruz, değil mi?
Evet. Sen çocuğuna onu gösterdin mi zalimce güler. Çünkü çocukta henüz vicdan oluşmamış, değer oluşmamış falan filan. Oğlum karga gibi olursan çocuk demiş oluyor veya siz demiş oluyorsunuz. Yani merhametten maraz doğar. Sosyal hayata bu yansıyor. Yani acır, acırsan acınacak hale gelirsin. Peki bilinçaltına neyi attın? Zalim ol, bencil ol, başkasını düşünme. Anlatabildim mi?
Negatif olan şeyleri bize erdem gibi gösteriyor.
Tilki ne yaptı? Tabii. Tabii. Tilki ne yaptı? Bak yalan söyleyip işini yürüttü. Ya gemisini yürüten kaptan yani, değil mi? Bakın bugün toplum bu şekilde ahlaksızlaştı.
Evet.
Yani altta kalanın canı çıksın değil mi? Benim sana gücüm yetiyor diye ben seni ezeyim değil mi? Ya bu, bundan daha kötü bir şey olabilir mi?
Yani Allah acımıyor, sen mi acıyorsun? Değil mi? Sosyal çöküntü işte buradaki algıyla.
Evet.
Şimdi topluma baktığınızda aynen karga tilki motifleri var. Kendini düşünen, narsist, bencil, zalim, bunlar karşısında tepkisiz, bana ne diyen, sadece hak etmişlik duygusuyla doğru yanlış diye bir idrak olmadan sürekli tüketme, hak etmişlik duygusuyla bencil bir nesil oluştu. Ha, büyükler çok mu şey farklı? Değil. E, din e, adamlarına bakıyorsun, Arapça öğretmeyi din zannediyorlar. Oysa Kur'an bu değerler demek. Değerler manzumesi demek.
Oku diyor, değil mi?
Ya birinci ayeti oku, idrak et, aklınla gör.
Oku.
Arapça oku demiyor. İdrak et. İkincisi adalettir. Devletin dini adalet. Yani ne demek? Bakın kardeşin dahi olsa adil ol diyor. Adaletin tersi nedir? Zalimlik. Zalimlik e, nedir? Cehennemlik bir hareket. Bak ahlakı öğretmiyorum. Dürüstlük, mümin olmanın şartı Müslüman doğdum. Bana ne? Dünyanın en kötü insanı olabilirsin. Kur'an diyor ki ey müminler, yani ey insanlar, doğru insana hitap ediyor. Mümin olmak, Müslüman doğulur ama mümin olunur. Mümin olmak nedir? İçi dışı bir samimi insan olmak, dürüst insan olmak. Dolayısıyla dürüstlük yani temeli, dürüst olmak, güvenilir insan olmak. Tersi ne? Sahtekarlık. Sahtekarlık nedir? Ahlaksızlıktır. Bir insan hayal edemiyorsa hiçbir şey üretemez. Burada gördüğünüz her şey bir hayaldir. En başta her şey hayaldi. Kalemi hayal etmesen üretemezdin. Uçağı hayal etmeseydin uçağı yapamazdın. Türkiye'yi dünyanın en güçlü devleti yapmayı hayal eden bir nesil oluşturmalıyız. Böyle bir nesil var mı? Yok. O halde olmayacak.
Aziz Sancar hayal etmişti, değil mi?
Evet. Bütün bilim insanları böyle.
Bu insanlarla tanıştırıyoruz.
Bakın bir hayal kurmayı öğretmeliyiz. İmkansız yoktur'a inandırmalıyız çocuklarımızı. Bu bir. Kendi hayalin mi yok? Başkalarının hayallerine hizmetçi yetiştirirsin. Bu kadar. Bir. İki. Hayal ettin mi? Mesela kalemi hayal ettin. Nasıl yapabilirim diye soru sormazsak, uçağı hayal ettik, nasıl yapabiliriz, üretebiliriz diye soru sormazsak, Türkiye'yi dünyanın en güçlü devleti yapmayı hayal ettik, bunu nasıl gerçekleştirebiliriz diye sormazsak, yani soru sormazsak, o sorunun cevabı kendiliğinden bulunmaz. Peygamberimizin bir sözü var, soru öğrenmenin yarısıdır diyor.
O zaman soru soran çocuktan rahatsız olmayacak anneler, babalar, değil mi?
Asla, asla.
Soru sormak aslında çok özel ve çok gerekli bir şey bir insanın yetişmesinde.
Ben öğrenmek istiyorum demektir onun alt bellekteki şeyi.
Evet. Akıllı çocuk soru sorar.
Soru sormayan çözüm bulamaz. Bu kadar.
Evet.
Dolayısıyla sorgulayan bir nesil oluşturmamız lazım. Ama burada ne yapıyorlar? İtaat eden bir nesil oluşturmaya çalışıyorlar. Düşünen insan değil. Sorgulayan insan. Üçüncüsü nedir? Şuna inanmak lazım. Soru varsa mutlaka onun bir yanıtı vardır, bir yerde saklıdır.
Heh, soruların cevabını arayan bir nesil. Yani akıl bilim yolunu izleyen. O sorunun cevabını ne, neyle bulacaksın? Uçağı neyle yapacaksın? Bilgiyle. Bilgi olmadan onu üretebilir misin? Hayır. Dolayısıyla bilim yolunu izleyen. Atatürk'ün o sözü. Manevi mirasım akıl ve bilim yoludur diyor. En büyük mirasım bilimdir diyor.
Yani aslında çocuklara, gençlere zihin haritaları oluşturmak gerekiyor, değil mi? Ya daha doğrusu da onların kendi zihin haritalarını oluşturmalarına yardımcı olmak gerekiyor.
Ya bir insan imkansız yoktur'a inanırsa ne yapar? Ne durdurabilir onu? Bir insan her sorunun cevabını mutlaka bir yerde saklı olduğunu bilse, ben o saklı cevabı bulacağım diye bir istek oluştursanız, bakın istek oluşturmadığınız zaman bir yaşam amacı yok insanların.
Evet.
Yaşam amacı oluşturmadan o insana neyi başartabilirsin? Ben niye bunları yapıyorum? Benim bir yaşam amacım var. Yaşadığıma inanmayan bir tarafım var. Yaşam geçici, o zaman ben diyorum ki güzel bir şeyler yapmalıyım. Yani böyle bir amacım var, yaşam amacım var.
Evet.
O yaşam amacım olmasa ben bunları üretmezdim. Daha başka şeyler yapardım.
Amaç, hedef çok önemli.
Evet yani.
Hedefe yürüyen, e, ülkeler zaten, e, he-, hedefi olan, bir ideolojisi olan, e, toplumlar zaten daha çok, e, ön planda, e, daha güzel işler yapıyorlar, değil mi? Ya da daha kötü işler yapıyorlar ama onu hedefe odaklı yapıyorlar.
Tabii ki.
Son formülünüz nedir?
Ya iddia etmiyorum bakın, iddia etmiyorum. İspat ediyorum, ispat ediyorum. Ben çocuk setleri yapmışım. Çocuk kütüphanesi diye. Çocuk onları okuyor. Hem ahlakı hem de rol modellerini oradan kapıyor.
Evet.
Çocuğun bir daha bozulma ihtimali kalmıyor. Fark etmeseler bile anne babalar inanılmaz sonuçlar alıyoruz. Öğretmenler çocuklarına buna benzer değerleri, ama dediğim gibi lafla olmaz, örnek modeller üzerinden anlatırlarsa, işte Aziz Sancar gibi, Oktay gibi, Fatih gibi, Atatürk gibi, Tomris gibi kız çocuklarına hele ki böyle rol model olarak şerefini, onurunu korumak, erkek e, sadece erkeklerin işi değil deyip vatan savunmasına katı, katılan kahraman atalarını tanıtmak, tanımak.
Evet.
Bilmiyorlar o çocuklar. Neredeyse yeni nesil bilmiyor artık. Sen bunları anlatırsan o zaman çocuk yani içeriden dışarıdan gelen uyuşturucuyu, zihin uyuşturmaktan da bahsediyorum aynı zamanda.
Evet.
Her türlü belayı, kötü alışkanlığa karşı kökü olan ağacı yıkamazsın.
Algı bozucu jammerları.
Çünkü kendi değerleriyle besleniyor. O çocuğu bozamazsın. İşte bunları biz çocuklarımıza vermenin yöntemini bulmalıyız. Ben de kafayı yordum. Dünyanın en güçlü devleti olmak için ne yapmak lazım? Dünyanın en ahlaklı bir gençliğini yaratmak için ne yapmak lazım? Bu soruların cevabının olduğuna da inanan birisiyim ve ona göre çözümler ürettim.
İnsan mühendisliğinin zihin haritalarını çizen Suat Turgut Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldı. Farket T V'de fark edeceğimiz, e, nice insanlar, e, var. E, Anadolu'nun bu değerli kadim insanlarına, bilge insanlarına çok şey borçluyuz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim. Dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoşça kalın.